Değerli arkadaşlar, ÖABT Din Kültürü İHL Meslek Dersleri konu anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Siyer İslam Tarihi konusu anlatımlarına devam ediyorduk. Şimdi ise Peygamberimizin Hayatı ünitesine geçelim. Evet, Peygamberimizin Hayatı. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 20 Nisan 571 tarihinde Rebiül Evvel ayının 12. gecesi, pazartesi gecesi dünyaya gelmiştir. Annesinin ismi Amine, babasının ismi Abdullah, dedesi yani babasının babası olan dedesi Abdülmuttalip. Babaannesinin isminden bahsedelim. Babaannesi Fatıma binti Amr. Tam ismiyle Fatıma binti Amr el-Mahzumiye, yani Mahzum kabilesinden. El-Mahzumiye. Baba tarafından Kureyş kabilesinin Haşimoğulları koluna mensuptur. Anne tarafından ise Kureyş kabilesinin Zühreoğulları koluna mensuptur. <clears throat> Dedesi Abdülmuttalip dedik. Dedesi Abdülmuttalip, yani asıl ismi Şeybe. Anlatacağız diğer isminin tarihi serüvenini. Yani asıl ismi Şeybe. Bazı kaynaklar Şeybetül Hamd, Şeybetül Hamd olduğunu da ifade eder. İşte İbn Hişam Es-Siretün Nebeviye gibi, Zübeyri'nin Nesebi Kureyş isimli eserler bundan bahseder. Anneannesinin isminden bahsedelim. Anneannesi ve öbür taraftan annesinin babası dedesinden bahsedelim. Anneannesinin ismi Berre'dir. Tam ismiyle Berre binti Abdullah. Uzza, özür dilerim. Abdül Uzza. Anneannesinin ismi demek ki neymiş sevgili hocalarım? Anneannesinin ismi Berre. Berre. Evet, dedesinin ismi ise Vehb bin Abdümenaf. Vehb bin Abdümenaf. Abdümenaf. Evet. Yani diğer dedesinin adı Vehb'dir. Babası tarafından dedesinin adı Abdülmuttalip'tir. Babaannesinin ismi ise Fatıma binti Amr el-Mahzumiye'dir. Evet, Peygamberimiz babası tarafından Babası tarafından Kureyş kabilesinin Haşimoğulları koluna mensuptur. Kureyş kabilesinin 12-13 kolu vardır değerli öğretmenim. Kureyş kabilesinin Haşimoğulları kolundandır. Haşim oğulları kolundandır. Annesi tarafından ise Kureyş kabilesi Zühre. Annesi tarafından ise Kureyş kabilesinin Zühre oğulları kolundandır. Hangi koldanmış? Zühre kolundanmış. Kureyş kabilesinin, Kureyş'in alt kolu Zühre kabilesine. Kureyş kabilesinin Zühre oğulları kolundandır. Kureyş'i oluşturan 12-13 koldan birisi Haşim'dir, birisi Zühre'dir. Birisi babaannesinin kabilesi olan Mahzum kabilesidir. Bir diğeri halifelerden Hazreti Ebubekir'in kabilesi olan Teym kabilesi, bir diğeri Hazreti Ömer'in kabilesi Adi kabilesi, bir diğeri işte Ümeyye bin Halef'in kabilesi Cumah kabilesi, bir diğeri Amr bin As'ın, As bin Vail'in kabilesi Sehim kabilesi. Bu kabileler Kureyş kabilesinin alt kollarını oluşturur. Peygamberimiz süt annesi ve süt annelerinden bahsedelim. İşte doğumuna yardımcı olan işte ebesinin isminden bahsedelim. Süt annelerinden ve süt kardeşlerinden bahsedelim. Peygamberimizin anneleri. Peygamberimizin anneleri. Evet, birincisi kendi annesi Amine binti Vehb. Biraz önce kabilesinden söz etmiştik. Zühreoğulları kabilesinden Vehb bin Abdümenaf'ın kızıdır. Yani kendisini doğuran annesi Amine'dir. İkincisi Peygamberimizin hayatında çok önemli yeri olan Ümmü Eymen. Tabi bu künyesidir. Asıl ismi bunun Bereke. Ümmü Eymen Bereke. Yani bu Habeşistanlı olduğu için El Habeşiye diye geçmektedir. Üçüncüsü kendi annesini yerine koyduğu ve kendi annesi gibi değerlendirdiği, hayatında yine çok önemli bir yeri olan Hazreti Ali'nin de annesi olan Ebu Talib'in eşi Fatıma binti Esed. Fatıma binti Esed.
Hazreti Ali'nin annesidir. Dördüncüsü, anneleri derken içerisinde süt annesi de vardır. Halime binti Ebu Züeyb. Ebu Züeyb. İşte Beni Sa'd yurdundan Halime binti Ebu Züeyb de Peygamberimizin annesidir. Beşincisi Ebu Leheb'in cariyesi, kölesi Süveybe. Süveybe de Peygamberimizin annelerindendir ve süt annelerindendir. Peygamberimiz Ümmü Eymen el-Bereke için bir gün Mescid-i Nebevi'de içinizden kim cennetlik bir kadınla evlenmek ister diye söyleyince Peygamber Efendimiz bu sözü söyleyince sahabeler kimdir o ey Allah'ın Resulü, o cennetlik kadın deyince Peygamberimiz Ümmü Eymen el-Bereke demiştir. Daha sonra Ümmü Eymen el-Bereke'yi azatlı kölesi ve manevi evladı ve ilk Müslümanlardan, kölelerden İslam'ı ilk kabul eden Zeyd bin Harise ile evlendirmiştir ve bu evlilikten Üsame isminde bir oğulları dünyaya gelmiştir. Ümmü Eymen'in kendisinin Eymen isminde bir oğlu olduğu için künyesi Ümmü Eymen'dir. Asıl ismi Bereke'dir arkadaşlar. Bakın asıl isim Bereke. Asıl ismi Bereke'dir. Evet. Fatıma binti Esed ve Ümmü Eymen için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ümmi ba'del üm. Ümmi ba'del üm. Yani benim annemden sonra annem dediği iki kişi. Ümmi ba'del ümmi. Ümmi ba'del üm. Yani annemden sonra annem dediği iki kişi. Annemden sonra annem dediği iki kadın kimdir? Birisi Ümmü Eymen yani Bereke. Diğeri ise yazalım bunların bir ikisinde. Birincisi Ümmü Eymen yani Bereke. İkincisi Fatıma binti Esed. Ümmü Eymen Bereke. Bir diğeri ise Fatıma binti Esed.
Hazreti Ali'nin annesi, amcası Ebu Talib'in eşi. Fatıma binti Esed'le Ebu Talib de amca çocukları olur. Fatıma binti Esed'in babası Esed, Ebu Talib'in babası Abdülmuttalip. İkisinin babası yani Esed'le Abdülmuttalib'in babaları Haşim'dir. Kabileye Haşim ismini veren dede. Haşim'in de gerçek ismi Amr'dır. Evet değerli arkadaşlarımız, sevgili öğretmenlerim, bu dersi burada kısaca noktalayalım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğitimle kalın, hoşça kalın, esenlikle kalın.